Tekrarıydı sanki. Yine direkler dövülüyor.
Vallahi
Yine ikinci yarı tek kale oynanan bir maç. Rakibi kontraya boğan bir maç. Olmuyor, girmiyor. Sen 8 numaralı bir oyuncunuz vardı. Serbest vuruştan direkten döndü. Yine bir direkten döndü ondan sonra 5 dakika sonra. Olmuyor yani, bir şanssızlık var.
evet.
Bilmiyorum neler söyleyeceksin Samet.
Yani kötü de oynamıyoruz. Kötülük değil de inanılmaz saçma bir oyun düzenimiz de bozuk. Yani biraz bizim topu döndürmemiz lazım ama çok bireysel oynuyoruz. Maçın içinde de biraz sinirlendik. Kusura bakmayın ama o maçın içindeki durumla alakalı şanssızlık. Yani bu kadar gol hiçbir halı saha bir de yani büyük saha bu kadar kaçmaz.
Şimdi 100 dakikalık bir oyunda bir gol attınız.
Yani bu, koskoca evet iki maçta bir gol attık ve bu kadar çok gol, net pozisyonlar kaçıyor. Pozisyon da evet gol de yemiyoruz ama yok atamıyoruz yani.
İyi tarafı da 2 gol yediniz aslında.
<laughs> Şanssızız. Büyülü kaleler yani. <laughs> Anlamadım ben gitti. Yine var.
Sen hücuma çıkmalı mısın artık biraz? Yani sürekli orada oynamalısın.
Evet.
Bir maç belki onu deneyebilirsiniz.
Doğru söylüyorsun. Yani ben normal diğer senelerde ileride oynadım.
Evet. Daha çok gol atıyordunuz çünkü.
Daha çok gol attık.
Evet. Ama çok da yiyordunuz belki.
Şimdi çok da yiyorduk. Belki biraz daha onu gol yememeyi ilk plana aldık bu maç ama biraz ileri geçmem lazım. Yani gol üretmemiz lazım. Yoksa kötü bir durum yok ama çıkarız diye düşünüyorum.
Evet.
Çıkamazsak da aynen Fatih'im sağ olasın.
O zaman kalan iki maçta başarılar diliyoruz. Şimdiden Miraç Kandili'ni kutluyoruz. İyi akşamlar.
Allah razı olsun sizin de.
Görüşmek üzere. Sağ olasın.
Öpüyorum Fatih.